Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok istediğiniz Brawl Stars videosu geldi.
Bugün sizlerle birlikte
Hadi şimdi hazır verelim.
ben bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Hı.
Biz uzun bir zamandır yoktuk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çünkü ben hastanedeydim.
Niye yok?
İlaç tedavisi görüyordum. O yüzden bayağı bir ay hastanede kaldım. İşte o bir hafta içerisinde de pek müsait değildik. Bir sürü iş yaptık vallahi. Ama sonra fırsatı bulduk ve Brawl Stars videosu çekelim dedik. Şimdi hazır ver Kartal.
Evet. Ama bekle şu ben
Kostüm, bu kostüm daha iyi bence Kartal. Bu daha pahalı kostüm.
evet iyi. Hadi.
79 taş bu. Arkadaşlar ben hatırlayamıyorum.
Oha.
Bu Edgar'ın kostümü destansı kostüm müydü yoksa Süper Ender kostümü müydü?
Ben açarım şeyden sonra.
Ben bakarım. Bir tane kostüm var ya. Benim değil.
Ben şarj yaptım.
Bende de hiper şarj var. İkimizin de hiper şarjı var. Çok iyi.
Ben şarjı var evet.
Vallahi çok güçlüyüz. Kes kes kes. Arkadaşlar ben bu arada yeni kostüm aldım.
Alalım.
Bir de 10.000 kupaya ulaştım arkadaşlar. 24 olması için iyi mi sizce? Yorumlara yazın.
İyi. İyi iyi iyi. İyi. Adamlar şurada arkadaşlar. O ben onların
Hayır, hayır.
Oha oha.
Mila.
Oha, öldürdüm lan. Öldürdüm. Al.
Aferin lan sana.
Oğlum.
Geliyorum, bekle.
Abla süper şarjım da olsun. Süper şarjım da olsun.
Abi öldüm. Yüklerimi al. Neyse aldılar.
Süper şarjım da olsun, ben ne yapacağım?
Dolmuş vallahi hiper şarjım neredeyse. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hadi. Geldim.
Ha? Aa! Aa! Aa!
Vurmayın ya. Ne istediniz bizden ya?
Ne? Benim benden hayvan. Hayvanlar.
Neyse hiç olmazsa üçüncü oldum.
Ben şimdi
Evde çok kupa kaybediyorum. Başka bir savaşçı alacağım ben. Kimi alsam acaba?
Can't believe I have to do this.
Şeyi de alacağım ben.
Süper Ender.
Süper Ender'miş. Tamam arkadaşlar, yorumlara yazmayın.
Şu kostüm Ender.
Hangi kostüm?
Bu.
Evet, bu kostüm Ender biliyorum da. Diğerini hatırlayamadım. Arkadaşlar.
Ben de onu seçeceğim.
It was written on your forehead,
Sen Edgar'la Bence Edgar kalsaydı.
Ya yok.
Hı, tamam.
Buramda aksesuarım var.
Arkadaşlar ben anime sevmediğim için yeni sezondaki şeyi sevmedim. Kostümünü sevmedim. Bu yüzden şey almadım. Brawl Pass almadım. Ama bir dahaki kostümümü beğenirsem alacağım. Hatta arkadaşlar ben Melekler ve Şeytanlar güncellemesinde Brawl Pass Plus almıştım. Bakın kostümümü beğendiniz mi? Bu arada hava atmak amaçlı şey yapmıyorum. Bir de sen de var. Ama sen sadece Brawl Pass, başka yok.
Abla.
Hı.
Anne El Mo var ya.
Hı.
Ben non El Mo var.
El Primo alacaksa ben uzun menzilli bir savaşçı alayım.
Hı?
El Primo alacağım. Tamam.
Abla ben takipçilerine bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bu arada Vampir El Primo.
Benimkisi de neydi? Neymiş bunun adı? Şeytan Mandy.
Vampir.
Yani ikimizinkisi de Cadılar Bayramı kostümü sayılır. Sayılır diyorum çünkü Şeytan Mandy.
Evet. Ve Vampir El Primo.
Vampir.
Abi ben öldüreceğim bunu. Şimdi adam çıkarsa oradan evet.
Dakika.
Şu adam çıktı. Adam çıktı abla. Sonra
Ne
bu ekmek. Öldüm. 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 Ya öldüm ya.
Çekilin, korkuyorum.
Ben dayan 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 dayan. Ya hayır ya.
Ya dördüncü oldu.
Oo ben kayboldum ya.
For pain and for glory!
Bence simülasyon hatasına girdi kaybedince. O kadar üzüldük simülasyon hatası yaptı.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence çok iyi. Şimdi sezonda kesin kostümü çıkarabilirim.
Ben en az kupa kupalı savaşçıya bakacağım. Onu alacağım. Azıcık onu kasacağım.
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Angelo. Onda kostümün var mı?
Yok. Ya o kadar az oynuyor ki zaten alınacak adam akıllı bir kostüm de yok bunda.
Ben de benim var gördüğünüz gibi.
My cat. Here comes extra scoop of berry sugar.
Evet, çok güzel. Kartal sen dur, ben Dynamike'ı alacağım. Dynamike.
Dynamite Song.
Dynamike song.
Do do rio.
Ma
Ma ma ma ma no.
War is my canvas.
Mandela dela ma ma Mandela dela ma Mandela dela.
Şu ki.
Arkadaşlar bu arada benim hesabım sinirlendi.
That frown.
Nasıl hesabını senin? Yeni açtığın Brawl Stars mı?
Yok. YouTube hesabım silindi. O yüzden
Nasıl yani?
silindi.
Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum.
Hı?
Kardeşimin Roblox hesabı silindi kilitlendi. Ama açamıyor. O yüzden Roblox açılırsa artık şey
Ow!
bir karakter yapacağız. Açılırsa eyvallah.
Açılmaz.
Sonra bir karakter yapacağız.
Ya öldür artık şunu ya. Manyak herifler.
Salty.
Bir gelme.
Saçma. Niye bu kadar çabuk ölüyor bu?
Evet.
Değiştireceğim şu çift hesaplaşmayı. Başka bir şey yapacağım.
Let's melt your hopes and freeze your
Çiftli hesap. Var.
Ne oldu?
Var.
Ne oldu?
Bende ne var?
Bende de var ondan. Arkadaşlar bu sezona özel temizlik modunu getirmişler. Bu sezon mu bilmiyorum. Belki onlar hiç kalkmamıştır temizlik modu. Ben de kalktığını düşünüyorum. Ama belki de kalkmamıştır. Hadi hazır ver kardeşim.
Ben takipçilerim bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Takipçilerim bir şey söyleyeceğim. Size şu koltuk kostümüne bakın. İğrenç olmuş yani.
Ay bence çok yakışıklı olmuş. Her kostümü bile çok yakışıklı.
It's gonna be a sweet
Böyle
Evet.
ride.
en kötü kostümü falan hangisini sevmiyorsun? Onun bile çok yakışıklı oluyor.
Yakışıklı koltuğu var ya. Onun ne?
O bile yakışıklı oluyor.
First takedown.
Ya.
Ne diyor?
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Ben öldüm. Oradan oynamayı gelmiş lan.
Güzel söylüyor.
Ama vermedi.
Bitter taste of
Ona 3. Oha ya. Adamlar iyi desin. Sır var.
you got me.
Ablamız.
Sour candy is my
Ne Chester Chester.
Ben şimdi 3. Ultim olacak. O öldürdüm. Öldürdüm. Öldürdüm.
Sugarcoat it.
Ne olmuştu?
Gonna be a sweet ride.
Bu adamlar olmuyor. Açtım.
Çok
Ulti açtım. Yanlışlıkla bomba
Niye böyle oldu? Her video çektiğimizde hep böyle oluyoruz ya.
Evet.
Very nice to Sparkle.
Neden bu kadar şanslıyım? Evet.
Salty double takedown!
Oo. Ama onlar öndeymiş.
Very nice to meet you, Sparkle.
Lan sen de bir dur ya. Az vurmasam olmuyor ya.
Ah, ama bunu
Well,
Lan ne vuruyor? Ne vuruyor?
ha, ne vuruyorsun lan?
Oğlum vurma, vurma, vurma lan.
Oğlum vurma.
Vurma oğlum. Ne vuruyorsun? Çok yaklaştık arkadaşlar. Bir kişi daha alırsak Soygun seviyesine geliyorsun. Bunlar kirlenmesi
Öl öl öl.
Bir tane kaldı heyecandan.
oh,
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Bir tane daha var.
30 seconds left! 4 takedowns left.
Oo.
Lan 4 puan kalmış ya.
Time to turn that frown further.
Yenilgiye 4 puan kalmış.
Yani 4 nasıl? Ben hiç 3 lira olsaydı benim neydi var ya. Oha.
Tüh ya.
Tüh.
Soygun oynayalım, boş ver.
Evet, ben de o zaman şey alacağım.
Tamam, sen bana daha önemli.
Here comes an extra scoop of berry.
Lan soygun yok, sıcak bölge var, bunu oynuyor.
Bekle.
Bir dakika. Emzi sıcak bölgede. Emzi alıyorum. Arkadaşlar, Emz'in kostümlerini göstereceğim size. Bir sürü kostüm almış.
Too pretty for pain.
Ya bu iyi.
Benim de var ya.
Bu iyi bence. Kartal bununla oyna.
Bak 1, 2, 3, 4.
3 tane var.
4.
3 3.
That's gotta hurt.
4. Bu kostüm sayılmaz.
Too pretty for pain.
Benim 1
They say she's too wrapped up in herself.
2 3 4 tane kostümüm var.
Hashtag haters. I'm so overpowered about this.
Bu 4 kostümlerden de bu. Almam gereken 2 tane daha kostüm var. Yani gerçek bir emzim olayım.
Time for trouble.
Tamam, ben de oraya geliyorum.
They say she's too wrapped up in herself.
Heh, hashtag here.
Bak. Bak. İsim bundaki önce abla.
Nasıl alınacak? Bunlar güçlü görünüyor ama bizde Meg var. İnsan da veriyordu.
Ya. Hı.
Ben karşıya gidiyorum. Siz orada bekleyin, tamam mı?
Hı. Tamam.
En azından birisi gelseydi. Arkadaşlar gelir misin yukarı?
Önce adamlar baştan başına seçeceğim. Abla öldür. Öldür. Oha.
Artık bana
Bu.
Aksesuarlarını harcama.
Ya adamlar ciddi oynuyor.
Kartal öndeyiz, merak etme.
Evet, en azından öndeyiz. Aferin ben.
Ona vurmaya çalışmak için geride kalıyorlar. Oha, hiperşarj geldi. Ultim de var.
Oha.
Onlar şimdi gününü görecek.
Al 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 al. Ne biçim bağırmak ya.
Biraz fazla abarttım. Bu bana vuruyor. Hayır.
Bu bana vursun.
Gel bana gel.
Ben aman.
Vur vur. Vur bakayım. Vur vur.
Vur bakayım lan. Vur bakayım.
Al al. Oh.
Oh.
Yes be, yes be.
Yes.
Allah'ıma şükürler olsun ya.
Oh. Oh.
Bakayım yıldız oyuncu mu olmuşum?
Evet.
Tabii olurum. Bir kere ölmüşüm sadece. Ben ikimiz çok iyi oynadık.
Ben iki. Ya.
Arkadaşlar nasıl var?
Nasıl bağırdın ama? Video açıklaması şimdi ya.
Ay.
Video açıklamasını.
Hadi Kartal.
Bakayım.
This ain't my first rodeo.
Ah, Piper mı aldım?
Piper.
Yakışıklı Piper.
This ain't my first rodeo.
Sen Oka.
Rico. Rico mu?
Oka.
Ben sen seçiyorum. Ben onu alıyorum.
Evet.
Edgar varmış burada ama karşı takımda var.
This ain't my first rodeo.
Neyse.
Back on the grind.
Ve
Süper yağış.
Hipercar da var. Bir de aksesuar var. Aksesuar! Git buradan!
Akses.
Sen ne ara geldin buraya? Nasıl geldin buraya kardeşim ya?
<laughs> Nasıl geldi lan sen?
Oh, my stars.
Neyse öndeyiz.
Neyse öndeyiz ama.
This ain't my first rodeo.
Oh! Oh my gosh.
Neyse
Stick a fork in me. I'm done.
Ben de. Neden?
Give me some sugar.
Kenji varmış ya. Kenji ne ya? Ya bu yüzden Kenji'yi sevmiyorum. Öldürmesi aşırı zor ya.
Aşırı zor ya.
Lan biz daha %25'iz. Onlar devam ediyor. Bu ne biçim bir şey ya?
Evet ya.
Ben kaybedelim Ya. Başka şey kalmadı. Kazanıyorlar.
Come get it.
Evet. Fazla olsaydı sen de zaten.
Ama bir türlü hasar veremedim.
I'm sugar and spice.
Öyle bir güçlüler ki.
They say she's too wrapped up in herself.
Ya o zaman ben farklı karakter alayım ya.
Hashtag haters.
Evet, Piper oynayamıyorsun sen. Edgar al. Çok iyi. Ya Kartal seçme işte onu. Fakir gibi görünüyorsun yani.
You can't make me!
Hı.
Zaten Ender kostüm hatta
Diğeri Süper Ender. Ay.
destansı çıkmış.
Ay.
Boring!
Evet, resmen destansı.
Hızlı hızlı hızlı. Başladılar bile onlara.
Ha?
Siz ne zaman geldiniz buraya?
Ha, siz ne zaman geldiniz lan? Eyvah, eyvah.
Neyse gidiyorum.
I could do this if I wanted to.
İlk önce adamları öldürmek diye. Onun ne yapmadım? Ya.
Sen onları öldürmeye çalış bence. Biz dışarıda bekliyoruz.
YOLO! Woo!
Onlar 58 ya, oha.
Ew! This is so lame.
Ne oldu? Okay. Ne oldu ki? Ne oldu? Ne oldu? Meme. <laughs> Meme.
Karşı tarafta sıcak bölgeyi neredeyse dolduruyorlar.
Dog. Dog.
Ya şaka mısınız siz ya? Bu ne böyle? Yine kazandılar.
Evet ya. Bir tane uçum olsaydı var ya.
Eksi 5 yedim ya.
This is so lame.
-5. Ben
Yine var kalacağım ben.
I've got a short fuse! Too bad, man.
Poco iyi oynuyorum sen.
Sweet sounds!
Kostüm çıkardın sen.
Let's get this party started!
ya ben aldırdım. Ben aldırdım ya.
Çünkü Poco'yu alabilecek en iyi kostüm Bu'yu alacaktım. Bu'yu oynamıyorsun ki sen. Bu'ya zaten bir tane kostümüm var. En azından Poco'ya baksana bir sürü. Bütün kostümleri pahalı. Supercell bana bak. Azıcık ucuz kostüm getir Poco'ya ya.
Evet ya.
Lan Poco mainler ne yapsın?
Bak.
Poco'yu mainleyenler ne yapsın abi ya?
Bak bak. Haydi bak son doğruyor.
Vallahi senin yaptığın müzik eşliğinde dans ediyorum. Hadi hazır ver.
Nani nani sana.
Annenin aslanı, Adanalar girmiş bostana. Kok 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 kok.
<laughs> Hadi o şeyi yap.
Suyumu içtim bir kere.
<laughs>
Hadi hadi. Hadi lan, itiraz istemiyorum. Geldim lan Piper, ne vuruyor?
Tamam mı?
Gidin tamam mı? Aa!
Tamam mı? Tamam mı? Ama <laughs> Yatak oldu.
Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı?
O öldürdüm.
Valla öne geçtik, aferin lan size. Helal lan size. Bravo lan size.
Helal lan. Helal lan. Adamla dost tutmuyor. Adam ateş etme, ateş etsene bu. Sanki kankayız.
Aynen ya. Sen takım arkadaşı.
Evet. Ya ne oldu ya? Adamları resmen kötü edeceğiz. Ah!
Onları kızartacağız.
Pişirip yiyeceğiz.
Aynen. Patates gibi kızartacağız.
Ezikler.
Ezikler. Aynen.
Ezik.
Siz bir eziksiniz. Hocam siz bir eziksiniz. Evet siz bir eziksiniz.
<laughs>
Valla lütfen şeytan.
Lütfen.
Ultim var.
Başarıcı.
Var. Hiper var. Kaybettim. Haberim yok.
Ben adamı olmuş.
Yes! Ultim yok.
Oha!
Oha! Aferin lan sana. Ultim yok. Hiperim yok. Ultim kaybettim. Haberim yok.
Adamlara bak. Coşkun coşkun.
Oo, benim ödülüm varmış.
Oo. Dani dani da sana. Önemli gelin o sana. En önemli elim bostancı. En önemli gelin.
Bostancı mı? Ne kadar cici bir şarkı.
<laughs> G G G G G G G.
Karakter bakıyorum, şeyde alsam iyi mi?
Şeyde olsun.
Tamam sen de Poco kalsın. Poco'yla iyi oynuyorsun. Bana da sal.
Caldere do va derigo. Edada digo. Aa, burada ne var?
Ne var lan?
Burada hayalet var lan.
Sen nereden görüyorsun beni? Gazı alsaydın lan. Arkadaşlar.
Yok ki.
Nasıl yok?
Yok. Juju.
Koltuğumda da şey varmış ya.
Let's get this party
Bir daha almayın onu. Yoksa sizi...
Kartal sen de kız Zizi'yle yukarı çık. Ben burada bekleyeyim mi? Ya ben gideyim tamam.
Sen git.
Tamam.
Ha?
Tamam.
Ben burada. Ben burada. Nasıl gider ya? Nasıl? Gider? Adam
Sucks.
Lili'yi öldürmem. Hiç alaka yok.
Failing.
Öldüm ya, öldüm. Ateş Lili'yle savaş.
<laughs>
Şey bilmiyorsun.
Whoa!
Al.
I'm failing.
Ben öldüm ha. Oh my god.
Like whatever.
Orada şehit varmış.
I got a bone to pick.
Ya of. Of ya.
Beat.
Of ya!
Adamlar karşı. Ben biliyoruz şimdi burada. Adamlar.
Star for the win! Wow! I got a bone to pick.
Dislike attı ya. Toksik çocuk.
Toksik çocuk ya.
Get this party started.
Yüzünden Lili'yi öldüreceğim.
Evet.
You broke my guitar.
Hangi modu açayım?
Knockout.
Ne
Let's rock.
Knockout bende var.
Benim açık İlk haritam neyse şimdi yeni sıfır.
Oynayayım bakayım. Oha. Knockout'a bak lan.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Aa, ikisi de şarkıcı, çok iyi.
Nereden çıktı bu iş?
Hashtag I'm so gonna win everything.
Nereden çıktı bu iş? Bak karıştı bütün iş. Burada neler olmuş?
Lan gitar çocuğun bacağının içine geçiyor. Sen de hayal etsin. Hadi hazır versene çocuk.
Ha? O bana
Feel the power of music.
Nasıl yani?
iptal ettim ya işte. Çıka bastım.
Anladım.
<laughs> Jingle bells, jingle.
Ha? Üşüdüm. Lan kol sen üşümedin mi?
Let's get this party started.
Üşüyorum ya, üşüyorum. Ay teşekkür ederim. Isındım ya.
Like whatever.
Ana. Oh my god. Adamlar resmen.
Amca ne yapıyorsun? Çekil.
Amca.
Sevgilim var diye mi kızdın ya?
Whatever.
Çekil.
I got a bone to pick.
Kızma bana.
Artık o şeytan olmuş. Ben de ona artık amcam. Değil mi?
Tamam. O zaten bana karıştı.
Canlılara gitti.
Şeytan beni öldürdü. Şeytan. Oh.
Bu şarkı iyiymiş ha.
Evet.
<laughs> Tam üzerime gelecekti, öldü.
Hayvan. Bir ve.
Aynen, tam bir hayvan.
Hayvan herif.
Arkadan biri geliyor.
Bir geldi zaten, ne başka? Ne?
Güzel, bu turu biz kazandık.
Aha bak.
Kater ultiyi atma düşmanlara doğru. Bize doğru at. Biraz can kaybedince at. Kater ulti at.
Şeytan. Şeytan artık.
Tamam.
Şeytan beni öldürdü lan.
Son maçımız olsun. Gerçekten çok sinirim bozuldu.
Yok ya, yok.
Tamam, maçta.
Tamam. Çünkü uzun video olacak. Yes. Yes o.
Kazandık.
Kazandık lan.
Feel the power of music.
Şaka gibi.
Şaka. Ya.
Savaş topu oynayalım mı?
Olur. Açılmıyor.
Çünkü o düellodur. Takımlar içinde oynanamıyor. Max'i alıyorum ben.
Neyse al.
Savaş topunda en iyi Max oynanır bence. Sen Poco'ya da kal bence.
Evet.
Your luck just ran dry. Juju is gonna get you.
Suların üzerinden geçersin. Bence de Juju'ya.
Let's go, come on, zip, zip.
Arkadaşlar bende ebe var. Yani Eve, ben nasıl okunduğunu bilmiyorum. Haberim yok resmen.
Ben de
Rüya mı gördüm diye düşünüyorum. Gerçekten var.
İnek var. Aa!
I
Aa!
Yandık burada, yandık.
Tamam, yapma.
Yandık resmen. Ya of. Hani? Aldın topu.
Body, taste.
Uzaklaştır. Ya of.
Creature of the night.
Vallahi.
Lütfen.
Ne?
Y'all about to get stitched up.
Çok yavaş. Adam.
Catch this and hurt y'all.
Şeytanmış adam. Of.
Son maçımız olsun. Tamam mı?
Hı. Ondan sonra videoyu bitirelim.
Juju is gonna get you.
İstersen şimdi bitirelim.
Evet, şimdi bitirelim.
Evet arkadaşlar.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Çok sinirimiz bozuldu. Video Hiç zevk almadınız. Ama mecbur böyle. Bir dahakine farklı hesaplardan oynarız. Yeni hesaplar açmıştık. Onlarla oynarız. Onlar da daha basit olur.
Hatta benim hamburger hesabım.
Hamburger
Anda hesabım.
yenisini açacağız. Hamburger yine hamburger diye. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen videonun kusuruna bakmayın.
Patates.
Görüşürüz.
Patates.